Alo. İşte. Hmm. on santim var mıdır ya bu? on beş santim var. bir yetmiş, on santim, bir seksen beş mi oluyor? Ohohoho. Güzel. Ohohoho. Bir on santim daha geldi ama aynı oluyor demek ki. Tabii aynı olur. Evet, kalkış hazır. Hop, kabine gibi, kabine gibi sound check. Hop, çıktım. Oh. Oh. Hayat burada tekrar başladı bende. Oh. Biraz alışmak lazım. Çok güzel oldu.
Hayırdır canım, eller kollar hiç durmuyor.
Ne ima etmek istediğini anlayamadım.
Ya bir heyecan dalgası kapladı ofisi canım.
Oo, hoş geldiniz Burhan Bey. Hep bize söylüyorsunuz geç kaldınız diye ama insanlık hali demek olabiliyormuş değil mi?
İşlerim vardı Cem Bey. Size hesap vermek zorunda değilim.
Burhan Bey, sizde bir değişiklik var sanki bugün.
Yo. Nasıl tür bir değişiklik? Ha, saçlarımı kestirdim, belki ondandır.
Ee, Burhan Bey, siz bu pantolonu ilk defa mı giyiyorsunuz?
Ha evet, yeni aldım, New.
Sanki sizi daha ince göstermiş.
Ha şey... Şeyden olabilir belki, spor yapıyorum. Belki ondandır. Bunlar kim ya?
Yeni Erkek Dergisi'nin hazırlığı için gelen muhabir arkadaşlar.
Hoş geldiniz Diliyorlar.
Hoş bulduk Burhan Bey.
Hoş bulduk. Aferin. Gözüm tuttu ki Bilal Bey. Güzel.
Burhan Bey, bacağınızda bir şey mi var? Çok garip yürüyorsunuz da.
Ee, spordan. Son zamanlarda biraz yoğun takıldım da asıldım biraz. Belki ondan olabilir. Sağ olun.
Ne? Sen de kimsin ya?
Kerem ben. Yeni Erkek Dergisi'nin editörüyüm.
He. Boyun kaç senin?
Efendim?
Boyun kaç diliyorsun onu soruyorum. Herhalde Türkçe konuşuyorum burada.
bir seksen üç.
bir seksen üç. Dur. Yok.
Geçmiş olsun. Ne oldu bacağınıza?
Yok yok. Bir şey yok sadece. Halı, halıya takıldım. Geliyorum şimdi. Ee, bakayım. Dur dur. Yok ya, bir, bir seksen üç yok senin. Ben bir seksenim, aramızda üç santim ya da iki santim ya da bir santim bir şey var yani.
Öyledir herhalde.
Ee, kim buldu seni?
Kubilay Bey.
Hangi üniversite mezunusun?
Boğaziçi.
E, şey, tecrüben ne?
Dört yıl gazete, iki yıl haber dergisi.
Nerelisin?
İstanbul.
Yaşın kaç?
yirmi dokuz.
Askerliğini yaptın mı?
Evet.
Nerede ya?
Niye?
Burada soruları ben sorarım delikanlı.
<laughs> Kerem merhaba. <laughs> Şey ilk gün ikramı olarak ben Aslı ve Fatoş'tan muffin çayla yersin.
Teşekkür ederim.
Tanrı verdi, çay geliyor mu?
Gelsin kendisi alsın ya bir zahmet.
<laughs> Şey, rakçı da isyankar.
Ha. Teşekkürler.
Biz senin gibileri çok gördük burada.
Efendim?
Burası benim odam biliyor musun?
Kubilay Bey bir süre sizinle birlikte kullanabileceğimi söylemişti.
Her lafa bir karşılığın var maşallah ya. Gidiyorum. Hiç gözüm tutmadı.
Bravo. Yemin ediyorum insan sarrafısınız Burhan Bey.
Hakikaten ya tipi gıcık. İçim almadı ya.
Benim de tutmadı canım. Canım çok.
Kesinlikle ya.
Vallahi de billahi ya.
Öyle ya abi, hemen beş dakika içerisinde anladım yani.
Ya. Böyle bir güçlü günde kendine bir çeki düzen vermeler, bizi aşağılayıcı tavırlar falan.
Ters ters cevaplar veriyor. Ay anasını. Biraz gerineyim dedim. Merhaba canım.
Bu kapı kısaldı mı?
Zannetmiyorum, niye?
Neyse. Hadi aleme akalım.
Aleme mi?
He, kafeye takılalım.
Oo. Ay, şimdi mi ya?
He.
Olabilir aslında. Herkes yeni tarzımı beğenecek mi çok merak ediyorum.
Buyur.
Gel canım, ben hazırlanayım öyle çıkarız. Hadi. Gür.
Ha, burası düzelmemiş ya. Yamuk gibi duruyor. Evet.
Kanka. Kanka.
Evet.
Ne ayak?
Ne?
Ayakların diyorum. Bir garip yürüyorsun.
Ha. Yo, normal yürüyüşüm bu. Sen dikkat etmemişsin demek ki. Şaşırdım. Sonunda göz göze geldik. Evet. Ben hazırım. Ana, anahtar da ne kadar aşağıda.
Kanka.
He.
Bir sorum olacak.
Buyur.
Senin boyun mu uzadı?
Ya benim boyum niye uzasın Gaffur? Ne diyorsun sen ya? Saçlarımı kestirdim diyorum. Saçlarımı kestirdiğim için de boyum uzun gözüküyor ondan diyor. Allah! Allah!
Kanka. Niye topuklu papuç giyiyorsun?
Saçmalama Gaffur, hadi gidelim.
Kanka, niye Zeki Müren gibi giyindin?
Ya sen kendine bir bakar mısın? Moda eleştirmenliği yapacak durumda mısın sen?
Sen gelme kanımca.
Yok ya, neymiş?
Böyle Zeki Müren kıyafetiyle yanımda dolaşmasan iyi olacak.
Yok ya. Sen beni beğenmiyor musun?
Beğenmiyorum. Kendi kıyafetini giysen tam süper olacak.
Giymem. Ben halimden çok memnunum.
O zaman yanımda dolaşma. Yanlış anlaşılır.
Allah Allah, Allah'ım ya Rabbim ya. Sanki ben seninle dolaşmaktan çok memnunum. Pijamam pantolonun içerisinden gözüküyor. Üzerine de bir ceket giymiş, üç numara büyük.
Ama en azından senin gibi topuklu papuç giymiyorum. Anladın sen onu. Hadi eyvallah.
Demek ki uzun olunca en yakın arkadaşlarım bile seni kıskanıyor, kompleks yapıyor. Çok normal.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.